İşte Winx, gücümüz her şeye yeter. Sabah 8 çıkmaya hazırım. Aa, yepyeni bir gün, yeni dünyada. Arkadaşlarla okul yolunda. Aa, sihir her yerde, her nefeste. Seninleyken düşler gerçeğe döner. Bu her zaman böyle. Sen ve ben sihirli periler. Birlikte oldukça asla yenilmeyiz. Biz sihirliyiz. İşte Winx, gücümüz her şeye yeter. Canın sıkılsa da düşünme asla, ışık oluruz biz. Yenilmeyiz. İşte Winx, gücümüz her şeye yeter. Güçlüyüz, hazırız, işte buradayız. Biz sihirliyiz. Göklere yükselip uçarız. Aa, budur hayatımız, budur hayatımız. Kanatlarımız ışıldar uçarken. Aa, geçtiğimiz her yer parıldar. İnandıkça bu sihire, birlikteysek yenilmeyiz. İşte Winx, gücümüz her şeye yeter. Canın sıkılsa da düşünme asla, ışık oluruz biz. Yenilmeyiz. İşte Winx, gücümüz her şeye yeter. Güçlüyüz, hazırız, işte buradayız. Biz sihirliyiz.